Give it to me like.
Etkinlik alanına gidiyoruz. Bayağı bir motor var. Birinci festival olmasına rağmen bayağı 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 bir motor var. Belediye başkanı da bu işlerin içinde. Görevinizi yer. Çantam mı açık? Ha, sağ olasın ya. Ah.
Give it to me like.
Allah'tan üç tane çantam yok ya. Üçünü de açık bırakırdım vallahi. Ha, festival var, aynen öyle. Şimdi herhalde konvoy şeklinde değil. Kim basarsa o zaman basıyoruz. Oo! Türker Başkanım, o iş bende. Daha bulamadım gerçi başkanlarını ama bulacağım bak. Sen canını sıkma. Ay temiz abicim, ben seni seviyorum. Geçen kah- kahvaltı ısmarlamıştın gerçekten. Ben drone'la çektim ben senin videonu ama zaten kendi kendine yükseltip alçaltıyor duruma göre. üç tane süspansiyon modu var.
Give it to me like.
Abi bak, krankın gider, kranksız kalırsın ya.
Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada. Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
Viva Medya.
Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada. Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
Viva Media.
Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada. Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
Viva Media.
Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada. Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
Viva Media.
Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha.
Evet arkadaşlar. Şey bitti. Neydi ya Rabbim? Buradaki ufak bir etkinlik. Şeyimizi filan da yedik. Şimdi şeye gidiyoruz. Etkinlik alanına gidiyoruz. Evet, çekim başlamış. Arkadaşlar bayağı bir motor var. Birinci festival olmasına rağmen bayağı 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 bir motor var. Belediye başkanı da bu işlerin içinde. Anladığım kadarıyla. Daha hala Keşan başkanını bulamadım tabii ki. Türker başkanım. Görevinizi yer. Çantam mı açık? Ha, sağ olasın ya. Ah. Zorlanıyorsan sağa çekerim ben, sıkıntı yok. Sağ olasın. Acele çıkınca çantayı açık bırakıyoruz işte. Bak B M W'ci B M W'ciye yardım etti. Dur ben de bakayım, senin çantan açıksa sana yardım edeyim. Yok, daha devam ediyor.
Allah'tan üç tane çantam yok ya. Üçünü de açık bırakırdım vallahi. otuz dört Z K iki yüz doksan. Ben de bir şey bulmam lazım. Lastiğinizi inik desem cık, yok olmaz. Lastik inme sensörü var bunda. Ne yapıyorsun hemşerim? Vallahi ne bak toprağım ya. Ha festival var, aynen öyle. Bak amcam biliyor. Aynen öyle hacı ya. Ben de öyle diyordum, biniyoruz işte. Binince inemiyorsun zaten. Eyvallah. Tamam abicim, sağ olasın, teşekkür ederim. Şimdi herhalde konvoy şeklinde değil. Kim basarsa o zaman basıyoruz. Oo! Oğlum sen ne yapıyorsun lan Lada Samar'ın? Sen ne yapıyorsun lan? Lan, lan ne yapıyorsun ufaklık lan? Lan senin beygir gücün kaç sen? Kaç beygirsin sen? Allah Allah, buradan sağa girdi onlar. Demek ki onlar Motofest'te değiller abi. Ya da ben yanlış gidiyorum, ne bileyim. Vallahi ben mi yanlış gidiyorum acaba ya? Önde bir tane motor var. Ben öndekini navigasyona uyaraktan kontrol ettim. Bu ne yapıyor abisi?
Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. sekiz yüz metre sonra sağdaki çıkışa gir ayaba, aba, veya abi. Abi şoför sekiz yüz metre sonra sağdaki çıkışa gir. Oğlum yüz seksen metre sonra sağdaki çıkışa gireceğiz. Yani şöyle havalı bir kask açılışı yapalım. Ondan sonra şöyle güneşliğimizi şey yapalım abi. Ondan sonra vitesimizi düşürelim. Türker Başkanım, o iş bende. Daha bulamadım gerçi başkanlarını ama bulacağım bak. Sen canını sıkma. Bir tane de Makuto üye kazandırdım. Bak yani onu da söyleyeyim başkanım. Arkadaş e, fuarda gelmiş ama konuşamamış. Vallahi nereden gideceğim ben de navigasyona uyu. Ya navigasyon. Ay temize girdiler lan. Ay temiz abicim, ben seni seviyorum. Geçen kah kahvaltı ısmarlamıştın gerçekten. Yani drone'la çektim ben senin videonu ama. Benzin alsak mı? Ulu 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 ulu. Benle adamların geldiği yer aynı. O zaman ne yapalım abisi? Ben de şu vatandaşların G S'in yanına çekeyim abi. İki G S yan yana olsun. Joe Ryder. Joe Ryder mı, Co Ryder mı?
Aytemiz her şeyi bedava ısmarlıyor ya motorculara. Aman. Eyvallah ya. Vallahi adama bayağı borçlanıyoruz ya. Tamam, tam hizada kaldı. Güzel oldu. Şunu da şöyle yaparsak tam olur. Ah.
Kamera mı?
Ha, buna basınca fotoğraf çekiyor. Şu anda kamera direkt otomatik çalışıyor.
O kaç para?
Vallahi bilmiyorum ki, top, toptan olarak anlaştım ben ya.
Sen gidiyor musun?
Ha gidelim. Çı- çıkıyorlar yavaş yavaş ya. Sen yengeyi bekliyorsun herhalde.
Hanımı bekliyorum ha.
Hı. bir doksan beş.
Rahat kullanıyorsun değil mi? Tam yani aç, alçakta da kalıyordur belki biraz.
Rahat, bu otomatik süspansiyonda kullanıyorum zaten. Kendi kendine yükseltip alçaltıyor duruma göre. üç tane süspansiyon modu var. Yükse-, yüksek, alçak, bir de otomatik.
Şimdi nerede?
Şunu şu anda otomatikte. Yükseltince şöyle. Şimdi bu yüksek mesela. En yükseği. Yükselecek. Bak yükseliyor. Ondan sonra şu alçak. Boyuna göre şey yapıyor.
Piyasa ne alemde şu anda G S'lerde?
Ee, bin yüz lira aksesuarsız.
Keşke şundan bize alsalar var ya.
Hı? Bak indi baya.
Ya bu da havadayken güzel duruyor ya.
Baksana hemen
Tabii.
At gibi duruyor. Benimkinin G T'lerinde var elle. Şeyde yok. Manuel. Bir tek G T'nin farkı o.
Yunuslara aldıkları bu konsept mi değişik?
Bilmiyorum ki Yunus.
Abi çok çeşit var değil mi bunda şimdi?
Tabii.
Özellik açısından.
Yunusları trophy almazlar ama ya. Rally, rally paket alırlar.
Ya Adem sakin ol.
Bu lastik şeyin lastiğinden aynı şeyden. Hani orta ayar her yerde gidebileceğim bir lastik.
Bize de iş gereği motor aldılar İ E T T'de de K T M'nin
Biz İ E T T motorize ekipleriz.
Hı. Hı.
Denetim amiriyiz.
Hı.
Bize de K T M sekiz yüz doksan aldılar. bin iki yüz alacaklardı G S.
kronik hastalıklar olarak.
Kiralar biraz fazla geldi bunların.
Hı. Ya
Bir de ilk kuruluş dediler, biraz daha yüksekten gitmeyelim.
K T M de güzel makine ya. Hani ben hiç kullanmadım ama güzel de titreş.
on iki günde elli tane arızası var. Kendi kendine stop ediyor.
Ha.
Tam sol yapıyor, kendi kendine çalışıyor. Elektrik veriyor.
Hı.
Adem sakın ha.
Sizin de maşallah çok güzel motorunuz.
Hmm, eyvallah sağ ol. Yeni ya, daha bir aylık.
Çit.
Aha.
Sen şey açıyorsun şu anda.
Ta- yani gerçi ne kadar yapmışım?
<laughs>
Herhalde sekiz bin beş yüz dokuz bin yaptım herhalde. Hı hı.
Lastiklerden memnun musun?
He?
Lastiklerden memnun musun?
Şu anlık memnunum. Ya herkes bir laf söylüyor lastiklerine ama ben memnunum ya.
Şeyden dolayı ben aldım, stokta duruyor bir tane de.
Ya Michelin'in Michelin'in lastiği.
Bu bunun aynısı.
Yani ben memnunum şu.
Bitireyim, takacağım onu da.
Ya lastikçim de mesela şey dedi. Abi dedi bu lastik iyi değil dedi ama şu ana kadar bir şey görmedim ben.
Sınır sınırları zorlamıyorsan göremezsin.
Yani gerçi basıyorum.
Viraj, viraj falan yapıyor musun?
Yani yani biraz yapıyoruz. Abi bak krankın gider, kranksız kalırsın ya.